Asrın liderimiz o sırada Refah Partisi'nin İstanbul İl Başkanıydı. Soykırımdan kaçan özbeöz Türklerin, soydaşlarımızın Türkiye'ye gelmesine kesinlikle karşıydı. Türkiye'nin sınır kapılarını açmasına Türklere kesinlikle karşıydı. Devletin büyük hata yaptığını söylüyordu. Kürsüyü böyle yumruklaya yumruklaya bağırıyordu. Ne dediler Bulgaristan'a? Gelin dediler. Ne kadar varsa gelin dediler. İsterse Todor Jivkov da gelsin. E tamam gelin diyorsun ama bak Ahmet Mehmet burada asgari ücrete talim ediyor. Ülkenin insanı aç, kadınını satıyor, kızını satıyor, çalıştırıyor. Sen buna çözüm bulamamışken gelin diyorsun. Nereye yerleştireceksin diye bağırıyordu. Bugün milyonlarca ne idüğü belirsiz kaçak Suriyeli, Afgan'ı, Afrikalı ülkeye dolduran asrın liderimiz Bulgaristan Türkleri için bunları söylüyordu. Bu dinleyen Refah Partililer de kahkaha atıyordu.